Arkadaşlar merhaba. Tercih danışmanlığında 10, DGS tercihlerinde ise 7 yıllık tecrübemizle bu yıl yapacağınız DGS tercihlerinizde yanınızdayız. 2023 DGS tercih sürecinde öğrencilerimize 6 hizmet sunuyoruz. Temel paketimizde her öğrenci için yapılan özel analizle sıralamanıza uygun tercih yapabilmeniz için gerekli bilgileri paylaşıyoruz. Bu paketimizde öğrenciler tercihlerini bizlerden aldığı bilgiler dahilinde şekillendirmektedir. Temel paketimizi her öğrencinin doğru tercih yapabilmesi için 200 TL ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Standart paketimizde öğrencilerin tercih listeleri ekibimiz tarafından hazırlanıyor. Bu süreçte öğrenci yalnızca sınav sonuç belgesini ve tercih edeceği bölümü bildirmesi yeterli olmaktadır. Tercih analizi ekibimiz tarafından yapılıp tercih listesi hazırlanarak öğrenciye teslim edilmektedir. Standart paketimizi 300 TL ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Özel paketimizde öğrencinin tercih listelerini ekibimiz oluştururken öğrencilerimiz görüntülü görüşme, üniversitelere yönelik detaylar ve soru cevap imkanına sahip olabilmektedir. Özel paketimizi 400 TL ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. VIP paketimizde öğrencilerimiz için gerçekleştirilen ders muafiyetleri ile birlikte en hızlı mezun olabileceğiniz üniversitelere odaklanarak tercih listeleri hazırlanmaktadır. VIP paketimizi 500 TL ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Platin paketimizde tercih listelerinde kullanılan yazılımla birlikte kontenjanları yüksek sıralamalardaki öğrenciler tarafından dolmuş kontenjanların tercih listesine eklenmediği çalışma gerçekleştirilmektedir. Bu sayede tüm tercih hakları en verimli şekilde değerlendirilmektedir. Platin paketimizi 600 TL ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Gold paketimizde geçen yıl öğrencilerimizden gelen talep üzerine tercih işlemleri gün içi kayıt sırası beklemeden tamamlanmaktadır. Gold paket tercih eden öğrencilerimiz platin paket içerisinde yer alan ayrıcalıkların tümünden kayıt olduğu gün içerisinde yararlanmaktadır. Gold paketimizi 750 TL ile öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Her sene olduğu gibi bu yılda 20 kişilik ekibimizle DGS tercihlerinde doğru adres olmayı sürdürüyoruz. 2023 DGS tercihlerinde 4000 öğrencimize hizmet sunumu gerçekleştirilecektir. İlk 2000 kayıt ekranlarınıza yansıyan indirimli fiyatlarla sunulacak olup 2000 kontenjan dolduktan sonra fiyatlarımız güncellenecektir. İletişim için mail ve Instagram hesaplarımızı kullanabilirsiniz. 2023 DGS tercih sürecinde tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.